Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzda başarısız ilişkilerin arkasında olabilecek bir tane sebepten bahsetmek istiyorum. Öncelikle başlığı açıklayayım. Bana göre başarısız bir ilişki yok. Bana göre hayatımıza giren yanlış insanlar yok. Yaşadığımız her ilişki, hayatımıza giren her insan mutlaka ve mutlaka bizim kişisel gelişimimiz için hayatımıza o anda girmek durumunda olduğu için giriyor. Dolayısıyla yaşadığımız her deneyimin elbette ki bize bir katkısı var. Dolayısıyla o bakış açısından aslında başarısız bir ilişki veya yanlış insan diye bir şey yok. Ama alışık olduğumuz bakış açısından baktığımızda başarısız ilişkiler, yanlış insanlar elbette ki diyoruz. Başlıkta bu yüzden bu şekilde kullanıldı. Yoksa bu konuyla ilgili düşüncem her zaman aslında başarısız bir ilişkinin olmadığı yönünde. Şimdi eğer ilişkiler bir türlü başlamıyorsa, tam birisiyle başlayacak gibi oluyor ama başlayamıyorsa veya ilişki başlamış devam ederken arzu ettiğiniz gibi gitmiyorsa veya ilişki yıllarca sürüyor, tam evlilik noktasına geliyor ama bir şeyler araya giriyor ve ilişki bozuluyor ve ayrılık gerçekleşiyor. Eğer bu gibi durumlar hayatınızda sık sık tekrarlanıyorsa o zaman bunun arkasında bu videoda bahsettiğim sebep olabilir. Şimdi her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, şimdi genellikle ilişkilerde bir başarısızlık söz konusu olduğu zaman ilk baktığımız yer öz değer, öz sevgi. Biz kendimizi seviyor muyuz? Biz kendimizi değerli görüyor muyuz? Biz kendimizi mutlu olmaya layık görüyor muyuz? Eğer bunları kendi içimizde göremiyorsak, hissedemiyorsak o zaman bir başkasının bize bu gibi duyguları beslemesinin zor olduğundan bahsediyoruz. Öncelikle kendi içimizde bu duyguları tamamlayabilirsek, bu duyguları oluşturabilirsek o zaman karşımızdaki kişinin de benzer duyguları bize yansıtmasını bekleyebiliriz. Çünkü dışarıda yaşadığımız her şey bizim iç dünyamızın bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Ama bugünkü bahsedeceğim konu bundan birazcık daha farklı. Konuştuğum kişilerde, yaptığım gözlemlerde en sonunda şu sonuca vardım ki Eğer insan o ya da bu şekilde ilişkilerin mutluluk getirmeyeceğine, ilişkilerin devamlı olamayacağına, ilişki uzadıkça ayrılığın daha da kaçınılmaz olduğuna bir şekilde hayatının bir noktasında, özellikle çocuk yıllarında inandıysa, bununla ilgili kafasında bir inanç yerleşmişse, o zaman ileride kendi ilişkilerinde de benzer noktalara gelindiğinde bu inancın gerçekleşebilmesi için, çünkü unutmayalım ki beynimiz inandıklarımızın kanıtlarını arıyor sürekli. Dolayısıyla inandıklarımızın gerçekliğini biz daha kolay yaşıyoruz. Neye çok inanıyorsak onun gerçekliğini daha kolay yaşıyoruz hayatımızda. Dolayısıyla her ne kadar siz o ilişkinin devam etmesini istiyor olsanız da zihninizdeki ilişkinin devamı ile ilgili inancınız isteğinizin zıttı yönde olduğu için ve inanç her zaman istekten birazcık daha kuvvetli olduğu için genellikle ilişki başarısızlığa doğru gidiyor. Bu nasıl olabilir? Mesela küçükken kendi çekirdek ailenizde anne babanızın sizinle olan ilişkileri elbette ki çok önemli. Onlardan ne kadar ilgi, alaka, sevgi, değer gördüğünüz çok önemli. Ama bununla birlikte anne ve babanın birbiriyle olan ilişkisi de çok önemli. Çünkü çocuklar inanılmaz gözlemci. İnanılmaz. Yani bir çocuk salonun ortasında önündeki oyuncaklara bakarak, onlarla oynayarak kafasını hiç kaldırmadan salonda çok azıcık bir konuşma olsa, hatta hiç konuşma olmasa bile salondaki enerjiyi çok net bir şekilde hissedebiliyor ve iki kişinin duygusal durumunu çok net bir şekilde idrak edebiliyor, anlayabiliyor. Bununla birlikte anne ve baba kendi aralarındaki ilişkileriyle ilgili çocuğa ne söylerse söylesin, çocuk enerjiye karşı çok daha duyarlı olduğu için arka plandaki gerçek ilişkiyle ilgili bilgileri çocuk zaten çoktan almış oluyor. Çoktan bilinçaltına kazımış oluyor. Özellikle sıfır altı yaş arasında bilinçaltının en yoğun şekilde çalıştığı dönemlerde bu gibi ilişki içerisinde mutsuzluklara ya da ayrılıklara tanık olursa çocuk, o zaman ilişkiyle ilgili bu inanç buraya yerleşiyor. Çünkü bir çocuğun açısından düşünelim. Nasıl diyoruz mesela bir çocuk için anne ve babasından koşulsuz sevgi görmek o kadar olması gereken bir şey ki bu olmadığı zaman çocuk hatayı kendisinde arıyor. Kabahati kendisinde arıyor. Sanki kendisi sevilmeye layık değilmiş gibi bir sonuç çıkartıyor. Aynı şekilde anne ve babanın ilişkisi de normal şartlarda çocuğun bakış açısından devam etmesi gerekiyor. Ama hepimiz biliyoruz ki bazen ilişkiler devam edemiyor. Bazen ilişkilerin devam etmemesi Aslında evdeki herkes için çok daha sağlıklı bir çözüm bile olabiliyor. Dolayısıyla biz ne söylersek söyleyelim çocuğumuza, çocuğumuz çoktan bizim enerjimizi sezdiği için ilişkinin arka planını çok iyi biliyor. Ve bu inanç buraya yerleştikten sonra ileride yetişkinlik hayatında yaşamaya çalıştığı ilişkilerde hep bu inanç ortaya çıkıyor. Ama işte bunun farkında değilsek o zaman genellikle ilişkinin başarısızlığa gitmesini karşıdaki insanın yaptığı bazı şeylere bağlamaya çalışıyoruz. Eğer zihnimiz ilişkinin mutsuzluk getireceğini, ilişkinin en sonunda ayrılığa varacağına inanıyorsa, bu ilişkinin yorucu ve yıpratıcı bir deneyim olduğuna ikna olmuşsa, o zaman o ilişkiyi sabote etmek için her şeyi yapıyor. Farkında olmadan yaptıklarımızla, söylediklerimizle, karşımızdaki insanın bazı hareketlerine takılmalarımızla ilişkimizi sabote ediyoruz. Sadece ve sadece zihnimizdeki inancın gerçekleşebilmesi için. Aslında düşündüğümüz zaman hayatımızdaki diğer alanlarda da böyle. Hiçbir zaman, daha doğrusu her zaman istediğimiz şeyle o şeye dair inancımız aynı doğrultuda olmayabiliyor. Bir şeyi çok istiyoruz ama onun yokluğuna olan inancımız daha kuvvetli olduğu için gerçekliğimizde onun yokluğunu çekmeye devam ediyoruz. Aynı şekilde burada da biz sağlıklı, mutlu bir ilişki istiyoruz ama inancımız tam tersi yönde. İlişkiler için böyle bir şeyin mümkün olmadığını düşünen bir inancımız var ve bizi oraya götürüyor ve biz de ilişkilerde mutlu olamıyoruz. Mutlu olamayınca da bir şekilde sabote ediyoruz ve ilişkinin sonunu getirmiş oluyoruz. Enteresan bir bakış açısı bence, hepimizin üzerinde birazcık düşünmesi gereken bir nokta. Ve bu sadece anne babamız olmayabilir. Başka hayatımızda çok yakın gördüğümüz, ailemiz gibi gördüğümüz ya da ailemizden başka bir çift için de olabilir. Veya arkadaşlar arasında bile olabilir. Elbette ki bu inançlar çocukken çok daha kuvvetli bir şekilde yerleşiyor. Ama ilerleyen yıllarda ergenlik, ergenliğin sonuna doğru yine etrafta çok fazla başarısız ilişki görürsek bundan da yine çok etkilenebileceğimizi ben düşünüyorum. Çünkü bana göre evet sıfır altı yaş arası çok kuvvetli bir dönem. Fakat ergenlik de enteresan bir dönem. Çünkü ergenlikte bence insan şöyle bir yol ayrımına geliyor. Yani çocukluktan yetişkinliğe doğru geçerken arada bir yol ayrımı var. Bu yol ayrımından bazılarımız daha pozitif bir şekilde çıkabiliyor nadiren. Bazılarımız birazcık daha tırnak içinde hasarlı bir şekilde çıkabiliyor. Çünkü bu geçişi yaparken, çocukluktan yetişkinliğe doğru geçişi yaparken çok zor bir dönemden geçiyoruz. Değer yargılarımız değişiyor, tahammülümüz azalıyor, Sanki bütün dünya bize karşıymış gibi bir psikoloji içerisine girebiliyoruz ve o kadar yoğun duygular yaşanıyor ki o yoğun duyguların da bilinçaltımızda bazı izler bırakabileceğini ben düşünüyorum. Dolayısıyla etrafımızdaki yaptığımız gözlemlerde ilişkilerin başarısız olacağına dair çok kuvvetli bir inanca sahipsek o zaman ilişkilerimizin o istediğimiz kadar uzun sürmemesi ve mutsuzluğa doğru gitmesi bundan dolayı olabilir. Dediğim gibi ilişkinin başlamasına engel olabilir. Nasıl olabilir? Bir kişiyle tanışırsınız, hoşlanırsınız, ilişkiye başlamak istersiniz ama arkada bir inanç var. Diyor ki ilişki mutsuzluk getirir. O yüzden orada sizi durduruyor. Veya ilişki başladı, güzel gidiyor ama süre uzadıkça, ilişki uzadıkça mutsuzluk artar inancı devreye giriyor ve orada çizgiyi çekiyor. Veya her şey çok güzel gidiyor. Artık son aşamaya gelindi. Evlilik konuşuluyor, hazırlıklar yapılıyor, işler ciddiye binmeye başlıyor. İşte o zaman evliliğin her zaman mutsuzluğu, huzursuzluğu getirdiği inancı varsa zihnimizde, işte o noktada bir şekilde bizler çizgiyi çekiyoruz, bir şekilde sabote ediyoruz ve ilişkimiz en sonunda tırnak içinde yapacağım bu sefer başarısızlıkla sonuçlanabiliyor. Eğer hayatınızda ilişkilerinizden memnun değilseniz, ilişkilerinizin yeteri kadar başarılı olmadığını düşünüyorsanız bu konuyu kafanızda tartmanızı tavsiye ederim. Peki bu böyleyse, eğer bu aklımıza yatıyorsa, hayatımızda küçüklüğümüzde yaşadıklarımız gerçekten bununla örtüşüyorsa bununla ilgili ne yapabiliriz? Aslında burası çok zor değil arkadaşlar. Eğer bunun farkına varabilirsek, bunu hayatımızdaki bir deneyimle bağdaştırabilirsek, evet benim küçüklüğümde şahit olduğum ilişkilerde böyle böyle bir durum vardı, o yüzden bu da şimdiki ilişkilerimi etkiliyor noktasına gelebilirsek bu bence atabileceğimiz en büyük adım. İkinci adım hemen bunun arkasından farkındalığı devreye sokmak. Çünkü bir noktada siz o ilişkiyi sabote edebileceğinizi biliyorsunuz artık. Ve bu sabote etmenin zihindeki bazı geri çağrılan, o inanç doğrultusunda geri çağrılan düşüncelerden dolayı kaynaklanacağını da biliyorsunuz. Dolayısıyla İlişki içerisinde, ilişki içerisinde olduğunuz kişiye karşı verdiğiniz tepkilerde, ürettiğiniz düşüncelerde, tutunduğunuz düşüncelerde birazcık daha seçici ve bilinçli olabilirsiniz. Yani eğer negatif bir durum yaşanacak gibi ise bir an için kendinizi durdurup bu düşünce nereden geliyor? İlişkiyi sabote etmek isteyen tarafımdan mı yoksa ilişkiyi devam ettirmek isteyen tarafımdan mı? Eğer sabote etmek isteyen taraftan geliyorsa orada o düşünceyi durdurup belki de o an için o ortamı o şekilde bırakıp daha fazla tartışmaya devam etmeden konuyu orada kapatmak gerekiyor. Eğer bizler bu sabote eden düşüncelere prim vermezsek, onları kendi zihnimizde canlı tutmazsak zaman içerisinde bunlar azalıp gidecek. Ve tabii ki üçüncü en önemli noktalardan bir tanesi de lütfen etrafınızdaki başarılı ilişkileri görmeye çalışın.
Çünkü dünyada çok başarısız ilişki de var ama çok sayıda başarılı ilişki de var. Yıllarca evli kalıp çok mutlu olan insanlar da var. İlişkileri yürütebilen, karşıdakine müdahale etmeden, karşıdakinin alanına saygısızlık göstermeden çok sağlıklı ilişkiler yürütebilen birçok insan var. Bu gibi örnekleri hayatınızda daha fazla görmeye çalışarak kendi zihninizdeki ilişkilerle ilgili bu olumsuz kodlamayı da yavaş yavaş ortadan kaldırabilirsiniz. Ama bence en önemlisi bu sabotajın veya bu başarısızlıkların nereden kaynaklandığını farkına varmak, bunu kabullenmek ve bununla birlikte o sabotajı gerçekleştiren düşünceleri yavaş yavaş sesini kısarak gerçekliğimizden çıkartmak ki daha başarılı, huzurlu, mutlu ilişkilerimiz olabilsin. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.